Piçikiles geldi. Evet. Evet, o da olabilir kardeşim. Kimseyi yadırgamıyoruz. Evet. Fesolla di Fatibe diye bir klan. Yani öyle öyle yaptık ama bakalım ne olacak. Sağdan iki vurduk. O da geldi bize bir vurdu. Tamam, dert değil. Paketle çarpmanın ilk defa zamanda geldiğini görüyorum. Galiba bir şeyler olacak bu maç. sekiz taş falan yiyeceğiz ya. Bir şeyler olması lazım. Bu kadar iyi şeyler olmamalı. Bu öyle bir oyun değil çünkü. Bir Anka atalım ya. Anka'yı da biraz geriden attık ama olsun. Anka bir tane vurdurur gibi. Çünkü on bir level. Hı? Aynen öyle. Hmm. Şöyle bir ok ne geliyor oradan? Ha, dert değil o, hiç dert değil. Ona bir şey atacak mısın başka? Tamam, tertemiz. Onu okçuları bölüp paketle çok rahat savunabiliriz diye düşünüyorum. Dert değil, o kuleye kadar sıçrayacak. Teşekkür ederim. Ben de şunu şöyle koyacağım. Sağdan atasım var ama çok güzel. Soldan bize bir altı iksir lazım. Tamam. Önce şu. Çok güzel. İskerusu. At. Çok güzel, tertemizsin. Ben biraz kötü attım ama olsun. İyi iyi. Daha ne olsun. Şöyleri inşallah fırça atacak zekaya sahip değildir. Sahipmiş. Sahipmiş. Prenses tek çare sensin. Aslan parçası son anda vurdu. Valkyrie vursa iki saat oku germesi, yayı fırlatması. Bak oku gerip yayı fırlatıyor bak. Kardeşim değişik bir çar. Aa, ben sıçrar diye bekliyordum bu arada. Tamam, daha iyi benim için. Ne güzel vuruyor lan. Değil mi hanım? O sefer çok tatlı ya. İnsanın izleyesi geliyor. Ama rakip tarafta yani. <laughs> Burada olunca hiç keyfi yok. Hadi ya Fegola di patate. Hadi kardeşim. Ben bunu bir ben bunu cadıdan atayım. Hani öyle. Ee, cadıya atın, soldan atacağım bu arkadaşa. Cadıya atmak istemedi. Ben yine de soldan attım. İskaros'u atacağını tahmin ediyorum ben de, o yüzden atmazsın diye düşünmüştüm. Adam da aynı şeyi düşünmüş. Maşallah adamla çok ortak noktalarımız var. İnşallah kaybedersin ama. Hani. Hmm. Hmm, daha da hmm. Şuraya gelir misin peki? Aa, ben öyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Oy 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 oy. Ne gitti vurdu değil mi? Felaket bir şeyler oldu. Soldan attım o yüzden. Tek çare çarpması için. Hop, biraz daha hızlı git vur. Çok güzelsin. Git iki üç tane vur ya git. Ya da sen vur ya. Hep adam vuruyor sürekli. Yeter. Sen vur biraz da. Çok güzel. Özelliği basarsan zaten altın şövalye pek de bir cacığı kalmayan kart olur ya. Bence tabii he, bence. Peki onun dördünün çıktığını düşünüyorum. Oy oy. Kötü oldu, çok kötü oldu. Tak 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 tak. Hmm, değişik bir şey deneyeceğim. Deneyemedim. Deneyemedim. Yanlış yere attık. Kötü oldu. Kötü oldu. Kafamdaki bu değildi çünkü. Aa, çıktı. Şöyle gel, özelliği basarsın sen. Sen tuhaf bir adamsın çünkü. Ama onlar of iyi oyundu. Güzel maçtı, güzel kardeşim. Piç kiles.